Nisan yağmurları ile gelen şifa ve manevi reçete. Nisan ayının on dördünde başlar. Mayıs ayının on dördünde kesilir. Bu zaman içinde yağan yağmurlara Nisan yağmuru denir ve çok faydalıdır. Yılanların zehiri, balıkların incisi, hatta bal arısının balı gibi pek çok harikulade nimet hep bu yağmurun suyundan oluşur. Nisan yağmuru zahmetlere rahmet, dertlere deva, hastalıklara şifadır. Sular içerisinde en saf su Nisan yağmurunun suyudur. Nisan yağmuru ile çalınan yoğurt tutar. Tecrübeyle de sabittir. Her Nisan yağmurlarından sonra Kemal Bey ağabeyimiz, Adapazarı'nda bir teyzemiz varmış. Oraya uğrar, Nisan yağmurları geçti, yoğurdumuzu getir yiyelim buyururlarmış. Mahmut Ünver. Yine hali hayatlarında Antep'te bir kardeşimize Nisan yağmurlarıyla yeşeren meralarda yayılan hayvanların sütlerinden peynir tereyağı yaptırdığı vakidir. Nisan yağmurunda ıslanan yeni elbise çürümez, saç dökülmez. Hele okunan Nisan yağmuru suyu, Allah'ın izniyle sara hastalığına şifa, ruh hastalıklarına deva, ağrılara karşı çok yararlıdır. Hatta çocuğu olmayan kimse bundan içerse, biiznillah çocuğu olur denilmiştir. Ebu Suud Efendi bu konuya temasla diyor ki, bunu içen kimseye faydalıdır. Bütün hastalık ve ağrılara karşı yararlıdır. Hatta çocuğu olmayan kimse bundan içerse biiznillah çocuğu olur. Kim bu sudan bir takım maksat ve arzularının meydana gelmesi niyetiyle içerse arzusu yerine gelir. Hazretimiz Adapazarı'nı bir teşriflerinde bir kardeşimiz, "Efendim ne olur bana dua buyurun. Yuvam yıkılıyor, hanımla aram açılıyor, boşanmak istiyor" der. Hazretimiz sebep nedir diye sorar. Cevap on üç yıllık evli olup çocuk olmadığından olunca Hazretimiz, "Peki evladım sana hiç Nisan yağmurunu söyleyen olmadı mı?" buyurur. Bu usul ve adabı anlatır, on dört yıl sonra çocuk olur. Nisan yağmuruna okunacak dua ve sureler. Salavat-ı Şerife yetmiş defa, İstiğfar Şerif yetmiş defa, Fatiha Şerife yetmiş defa, Ayet el Kürsü yetmiş defa, Lekad Caiküm yetmiş defa, Yasin Şerif bir defa, İnşirah Suresi yetmiş defa, Kadir Suresi yetmiş defa, Kafirun Suresi yetmiş defa, İhlas Suresi yetmiş defa, Felak Suresi yetmiş defa, Nas Suresi yetmiş defa, Birinci Tesbih Duası yetmiş defa, La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim yetmiş defa, Salavat-ı Şerife yetmiş defa. Hazretimizden naklen, kim ki bu adab usul üzerine Nisan suyu üzerine okur da bir hafta sabahları aç karnına içerse, kesinlikle ömür boyu itikat hastalığı görmez buyurmuşlardır. Mahmut Ünver Ağabey. Hazretimizin Nisan yağmurunu alma şekli. Kap yüksek bir yere konmalı. Yağmur direkt kaba dökülmeli. Oluktan olmaz. Mahmut Ünver abi bin dokuz yüz seksen sekiz Tekir Yaylası Adana. Bir de her sene Nisan ayının on yedisinde Cenab-ı Allah tarafından ağaçlara ve otlara tohumlar dökülür. Bunların hepsi esrar-ı acibedir. İşte Cenab-ı Hakk'ın hayvanatı habiseyi halk buyurmasında bizim bilmediğimiz çok hikmetler ve çok büyük maslahatlar vardır. Ahbap Hoca Efendi.